A ve B noktalarında bulunan iki karınca bulundukları noktadan harekete başlayarak geçtikleri bir noktadan tekrar geçmemek üzere çizgiler üzerinde kırk santimetre ilerledikten sonra duruyorlar. Bu iki karıncanın durdukları anda yan yana olma olasılığı kaçtır? Şimdi diyelim ki biz B'deyiz. Nereye gidebiliriz? B'deyiz. Nereye gidebiliriz? Şimdi bir, iki, yani şu noktaya gidebiliriz. kırk gittik. bir, iki şu noktaya gidebiliriz. Daha sonra bir, iki şu noktaya gidebiliriz. Bir de bir, iki şu noktaya gidebiliriz. Yani dört farklı noktadan birine gidebiliyoruz. Şimdi şöyle silersek, yani arkadaşlar burada A içinde dört farklı nokta, B içinde dört farklı nokta var. Yani bu arkadaşlar on altı farklı durum yapar. Peki şimdi bunlar nerede karşılaşabilirler? Hangi noktalarda karşılaşabilirler? Mesela şurada karşılaşabiliyorlar. Şimdi A şöyle ve şöyle geldiğinde, B de şöyle şöyle geldiğinde bu noktada karşılaşabiliyorlar. Aynı şekilde şu noktada da karşılaşabiliyorlar. Burada da A'daki dümdüz gelecek, B'deki bu şekilde gelecek. Üçüncüsü de orta noktada karşılaşabiliyorlar. Yani B'deki şöyle şöyle gelecek, A'daki de şöyle şöyle gelecek. Yani üç noktada karşılaşabiliyorlar. üç nokta bölü toplam durum sayısı on altı. Hakan ile Efe bir hedef tahtasına ok ile atış yapmaktadır. Hakan'ın hedefi vurma olasılığı iki bölü üç, Efe'nin hedefi vurma olasılığı iki bölü yedidir. Hedefe birer atış yapan Hakan veya Efe'nin hedefi vurma olasılığı kaçtır? Şimdi biz bunu şöyle yapacağız. Bir tamdan ikisinin de vuramadığı durumları çıkaracağız. Vuramama olasılıkları iki bölü üç, birden iki bölü üç çıkarsa bir bölü üç. Diğerinde vuramama olasılığı beş bölü yedi. Yani bir eksi beş bölü yirmi bir. yirmi birden beş çıktı. on altı bölü yirmi bir. Yarıçapı on birim olan daire içinde bir nokta işaretleniyor. Buna göre işaretlenen noktanın merkezden üç birimden daha uzakta bir yerde bulunma olasılığı kaçtır? Şimdi bir çember çizelim.
Şimdi merkezimiz şurası olsun. O noktası. Ne istiyoruz biz? Merkezden üç birimden daha uzak. Demek ki yarıçapı üç birim olan bir çemberden daha uzakta olması lazım. Normalde yarıçapımız on birim. Şimdi tümünün alanı pi çarpı onun karesi yüz. Bize şu taralı alanda bir nokta seçmemiz lazım. Bu da yüz pi eksi içerideki alan dokuz pi. Yani doksan bir pi bölü yüz pi. Pi'leri sadeleştirirsek doksan bir bölü yüz. A eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir. B kümesi de eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki kümeleri veriliyor. A çarpı B kümesinden alınan bir elemanın A virgül A biçiminde olma olasılığı nedir demiş. Şimdi A çarpı B'nin eleman sayısı nedir? A'da beş eleman var. Çarpı B'de beş eleman var. yirmi beş tane elemanımız var. Peki kaç tane A çarpı A virgül A şeklinde eleman tanımlayabiliyoruz? Ortaklar kimler var? Eksi ikiye eksi iki, eksi bire eksi bir, sıfıra sıfır ve bire bir. Yani dört tane. Olasılığımız da yirmi beşte dört, yani dört bölü yirmi beş olur. A kümesi bir, iki, üç, dört, beş kümesinin alt kümelerinin iki tanesi seçiliyor. Seçilen bu kümelerin eleman sayılarının toplamının sekiz olma olasılığı kaçtır? Şimdi iki üzeri beş, otuz iki tane alt kümemiz var. otuz iki alt kümeden iki tane eleman seçersek otuz iki çarpı otuz bir bölü ikiden on altı çarpı otuz bir farklı şekilde seçim yapabiliyoruz. Şimdi eleman sayılarımızın toplamının sekiz olması için nasıl elemanlar seçebiliriz? Şimdi beş elemanlı bir kümeyle üç elemanlı bir küme seçebiliriz. Şimdi beş elemanlı bir tane alt kümemiz var zaten. üç elemanlı da beşin üçlü kombinasyonu on tane. on çarpı birden on farklı seçim yapabiliyoruz. Veya iki tane dört elemanlı alt küme seçebilirim. beşin dörtlü kombinasyonu beş tane dört elemanlı alt kümem var. beş tane alt kümeden de iki tanesi yine on farklı şekilde seçilir. Yani toplarsak yirmi tane seçim yapabiliyoruz. Bu da yirmi bölü on altı çarpı otuz bir. Sadeleştir. dörde böldük beş, dörde böldük dört. Yani beş bölü dört kere bir dört, üç kere dört, on iki, beş bölü yüz yirmi dört cevabını bulacağız.
F A'dan B'ye birebir fonksiyonu tanımlanıyor. Tanımlanan tüm f fonksiyonlarından seçilen bir fonksiyonda f x ikinin y beş olma olasılığı kaçtır? Şimdi tüm durumlarımız, tüm fonksiyonlarımız. Y'de beş eleman var. A'da dört eleman var. beş üzeri dört. Ama f x ikinin y beşe gittiğini, gitmesini istiyoruz. Dolayısıyla şimdi A'da üç eleman var. B'de yine beş eleman var. Bu sefer beş üzeri üç. Yani cevabımız bir bölü beş. Bursa. Ali bilyelerinin renklere göre dağılımı dairesel grafikte verilmiştir. Ali rastgele iki bilye alıyor. Bu bilyelerin renkleriyle ilgili yorumların hangisi yanlıştır? Şimdi bakalım yüz elli derece, altmış derece, yüz yirmi derece, yeşile de otuz kaldı. Bunlar hepsi otuzun katı. Demek ki kırmızı beş tane varsa siyah iki tane, mavi dört tane ve yeşilden de bir tane var. İkisinin de mavi olma olasılığı bir bölü on bir. Kaç tane mavimiz var? dört tane. Toplam bilyemiz on iki. dört bölü on iki, üç bölü on bir. üç ile dört on iki sadeleşirse bir bölü on bir. A şıkkı doğru. İkisinin siyah olmama olasılığı. İkisinin siyah olmaması diğer renkler olması demek. Yani on renkten herhangi biri olabilir. on bölü on iki, on bir bölü dokuz bölü on bir. Bunu da sadeleştirelim. üçe böldük üç, üçe böldük dört, iki ile sadeleştirirsek beşe iki. Yani on beş bölü yirmi iki. Bu da doğru. İkisinin de kırmızı olma olasılığı. Kaç tane kırmızımız var? beş tane. İlk topun kırmızı olma olasılığı beş bölü on iki. İkincinin dört bölü on bir. Sadeleştirdiğimizde beş bölü otuz üç. Bu da doğru. Birinin mavi, birinin kırmızı olma olasılığı. Şimdi mavi kırmızı ve kırmızı mavi iki durum olduğu için iki çarpı mavi gelme olasılığımız dört bölü on iki ve kırmızı gelme olasılığımız beş bölü on bir. dört ile on ikiyi sadeleştirelim. üç. Bu da on bölü otuz üç olması gerekiyor. Ama şıklarda bir bölü on bir verilmiş. Yani yanlış olan bu. Peki birinin siyah, birinin yeşil olma olasılığı bir bölü otuz üç mü? Bir de ona bakalım. Siyah ve yeşil yine aynı şekilde. Yeşil ve siyah iki şekilde gelir. iki çarpı siyah gelme olasılığı iki bölü on bir ve yeşil gelme olasılığı da özür iki bölü on iki, bir bölü on bir. iki, iki, dört sadeleştirirsek üç, bir bölü otuz üç. Bu da doğru.
Bir kenarı üç birim uzunluğunda olan A B C eşkenar üçgeninin her kenarı birbirine eşit uzaklıkta noktalarla üç eşit bölme ayrılmıştır. Buna göre bu dokuz noktadan rastgele seçilen iki nokta arasındaki uzaklığın bir birimden fazla olma olasılığı kaçtır? Şimdi iki nokta seçeceğim. Toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz nokta. dokuz noktadan iki nokta seçersek dokuzun ikili kombinasyonu dokuz çarpı sekiz bölü iki çarpı birden otuz altı farklı seçim yapabiliyoruz. Şimdi bir birim olan kaç tane uzaklık var? Şimdi şöyle seçersek mesela şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş, şu altı, şu yedi, şu sekiz, şu dokuz, şu on, şu on bir, şu da on iki. Yani on iki farklı durumda bir birim uzaklık var. Bu da bir bölü üçtür. bir bölü üç olasılıkla bir eksi bir bölü üçte iki bölü üç olasılıkla bir birimden büyüktür. Veysel Bey elinde bir giyim mağazasına ait iki yüz, dört yüz, altı yüz ve sekiz yüz T L'lik birer hediye çeki bulunmaktadır. Veysel Bey bu giyim mağazasından alışveriş yapmak isteyen Yasemin ve Zehra isimli iki kızına elindeki dört hediye çekinden birer tanesini rastgele veriyor. Farklı günlerde bu mağazaya giden kızlardan Yasemin üç yüz, Zehra ise beş yüz T L'lik bir elbise beğeniyor. Buna göre her iki kızın da sadece babalarından aldıkları hediye çekiyle beğendikleri elbiseyi alabilme olasılığı kaçtır? Şimdi Yasemin ve Zehra, Yasemin üç yüz liradan daha yüksek bir hediye çeki, Zehra da beş yüz liradan daha yüksek bir hediye çeki almış olması gerekiyor. Şimdi Yasemin dört yüz al, hediye çekini aldığında Zehra altı yüzü alabilir veya dört yüz sekiz yüzü alabilir. Zehra altı yüz aldığında, Yasemin altı yüz aldığında Zehra sekiz yüz alabilir veya Yasemin sekiz yüz aldığında Zehra altı yüz alabilir. Yani dört farklı durumda her iki kız kardeş de istedikleri hediyeleri alabiliyorlar. Peki babası dört tane hediye çekini iki kızına dört çarpı üç farklı şekilde verebilir. Tüm durumlar on iki, istenen durumlar dört. Yani cevabımız bir bölü üç olur. Üç arkadaş birbirinden farklı renklerde beş şişeye atış yapacaktır. Her atıştan sonra kırılan şişenin yerine yenisi konulacak ve herkes ikişer atış yapacaktır. Iskalayan olmadığına göre üç arkadaşın da kendi atışlarında farklı renk şişeleri vurma olasılığı kaçtır? Şimdi iki atış yapan bir, birinin birinci atışta vurduğu şişenin hiçbir anlamı yok. Diyelim ki birinci atışta yeşil şişeyi vurdu.
İkinci atışta yeşil şişe dışındaki dört şişeden herhangi birini vurması lazım. Yani dört bölü beş olasılıkla farklı renk bir şişeyi vurmuş olur. İkinci atış yapan arkadaşı için de ve üçüncü atış yapan arkadaşı için de aynı kurallar geçerli. Dolayısıyla altmış dört bölü yüz yirmi beş cevabını buluyoruz.